Değerli dostlarım merhaba. Çiçekleri seven, doğayı seven tüm insanlar. Hepinize merhabalar. Bugün sizlere farklı isimleri olan bir çiçekten bahsedeceğim. Ee, kılıç çiçeği. Kimisi peygamber kılıcı diyor. Kimisi paşa çiçeği diyor. Farklı farklı isimleri var. Ee, ama güzel bir görüntüsü var. Çok da farklı çeşitleri var. Ee, kolay bir şekilde çoğalabiliyor. Ben bugün pratiğinden bahsetmek istiyorum. Bakın şu anda çoğalmış e, kökler görüyorsunuz. Daha önceden köklendirmişim. Suya koymuşum bunları. Ee, çok fazla uğraşmaya gerek olmuyor. Sadece keseceksiniz parçaları. İster büyük, belli bir büyüklükte. Onları suya koyacaksınız. Suya koyduktan sonra, yani bir kapta fazla su olmasın öyle. Şöyle on santim falan yükseklikte. E, ara ara suyunu değiştirirsiniz. E, ve kökleri meydana bu şekilde oluşuyor. Kökleri oluşuyor. Evet, çiçeğin isimlerini yazdık. Kılıç çiçeği dedik. E, Sansevieria. Bu da herhalde e, Latince isimleri. Birçok çiçeğin biliyorsunuz Latince isimleri var. Bizim de e, insanımız farklı farklı isimler vermiş. Bu çiçekle ilgili halk arasında dolaşan inanışlar da var. Mesela kimisi diyor ki çiçeği dikerken e, işte bir dilek tut, dileğin mutlak olacak. Kimisi diyor işte boyun kadar e, büyüdüğü zaman dileğin yerine gelecek. E işte insanlar bir şekilde e, uğur getirsin diye bakıyorlar demek buna. E, çiçeğe karşı olan bir sevgi olsa gerek. Yoksa herhangi bir şey olacağından değil de e, ben o şekilde bakıyorum. Evet, şunları bu şekilde e, kaplara koymuştum. Kesmiştim. Kaplara koymuştum onları. E, kocaman kökleri oldu. Bunların hepsinden birer tane e, şu anda saksı meydana rahat bir şekilde getirebiliriz. Evet, bir elimle videoyu çekip bir elimle de şey yapmak zor oluyor. Evet, sol elimle baktım. Şu anda bir e, yavru fide bayağı büyümüş. E, beş altı ay falan durdu bunlar suda. Ya açıkçası böyle e, fazla da ilgilenemedim onlarla. O şekilde kaptamıyor diye ister büyük, belli büyüklükte kap almaya üşendim galiba. Evet, bakıyorsunuz şunları. Artık eşe dosta dağıtabiliriz rahat bir şekilde.
Evet. Ee, köklerimiz. Yani istediğiniz boyutta kesin. üç dört parçaya ayırın bu kılıcı. Ee, bir kaba koyun, su koyun ona. Ondan sonra olsun. Ee, umarım yardımcı olmuşumdur. Ee, deneyin isterim. Fazla olan da e, arkadaşlarınıza, dostlarınıza dağıtırsınız. Ee, köklendikten sonra güzel bir kaba koyarsınız. Ee, evet. Hepinize teşekkür ediyoruz. Denemeniz dileğiyle.